Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir örnek yapacağız beraberce. Çok güzel. Şimdi bunun arkası da bu şekilde. Arkası da çok şık duruyor. Önü de. Bunu güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İpimi de şöyle arkadaşlar, böyle bir ip aldım ben. Şu ipim böyle markası, numarası da burada yazıyor. İster arzu ederseniz ama elinizde ne varsa o iple yapın arkadaşlar. İlla bir marka ya da şey olmasına gerek yok. Elinizde iple değerlendirebilirsiniz. Şimdi şöyle başlayacağım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Her akşam saat 8'de yeni videom yayınlanıyor. Oraya da hepinizi beklerim. Şöyle zincirlerimizi gördüğün gibi şey çektim. Tığımı da 3 numara kullandım arkadaşlar. Zincirimi çok sıkı da değil, çok bol da değil. Şöyle biraz normal bir zincir çektim. Bu kadar bana yeter. Birkaç daha çekelim. Şuradan baştan bırakırken 1, 2, 3, 4 tane bıraktım. 4, 5 tane bıraktım pardon arkadaşlar. 6. zincirime şöyle iki kanat halinde battım. Bu 1, 2, bu 3. Şöyle arkadaşlar. Çektim. Başını doluyorum. Şuradan 1, 2 tane bırakıyorum. 3. yuvamın içine bu 1 arkadaşlar. 2, 3. Hepsini bir topladım. Bakın şöyle olacak. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum ve aynı yere batıyorum arkadaşlar. Aynı battığım yere. Bu 1, 2, 3. Hepsini bir kapattım. Başını doladım. Şuradan sayalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. zincirimin içine şöyle iki kanat batıyorum. Açılma olmasın diye. 1, aynı yere, 2, aynı yere, 3 tane trabzan. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum. Şimdi aynı en son battığım yere 3 tane daha dolduruyoruz. 1, 2 3. Hepsini bir kapattım. Başını doladım. Arkadaşlar şöyle iki zincir bıraktım. Üçüncü zincirimin içine 1 2 3. Hepsini bir topladık. 1 2 3 4 zincir çektim. Şu şekil olacak arkadaşlar, bakın. Aynı yere tekrar 3 trabzan daha yapıyorum. Alt çektirirse arkadaşlar aradaki zinciri 3 bırakabilirsiniz. 3 tane trabzanımı da yaptım. Şöyle başını doluyorum. Pardon arkadaşlar. Başını doluyorum. Şimdi trabzanımı bıraktım 2 tane. Şöyle 3 tane daha yaptım. Hepsini bir topladım. Artık bu kadar örnek bana yeter. Örneğimin sonuna geldikten sonra 1 2 zincir çektim ve en sonunda şu iki trabzan bırakarak bir tane zincir bırakarak bir tane trabzan yaptım. Şu şekil. Çünkü başta da bir tane trabzanım var. Sonda da bir tane trabzanım oldu. Bir zincir çektim ve döndüm arkadaşlar. Şimdi şuraya 1 2 3 tane sık iğne yaptım. 1 2 zincir çektim. Şimdi şu yuvamın içine geldim. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir. Şimdi bu yuvanın içine 1 2 3 4 5 zincir. Sık iğne. 2 zincir çektim ve burayı da dolduruyorum. 5 trabzanla. 5 2 zincir çekiyorum. Şimdi şu trabzanımın içine 1 2 3, çünkü başta da 3 tane yapmıştık. Sonda da 3 tane yapıyoruz. Bir zincir çektim ve şöyle döndüm. Bakın arkadaşlar, şu şekil oldu. Şimdi devam ediyoruz. 1 2 3 zincir çekiyorum ve bu yuvamın içine dolduruyorum şimdi.
Çektik yaptıktan sonra kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar dolduruyorum. 1 2 3 kapattım ve buraya atlıyorum. 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir arada aynı yeri tekrar dolduruyorum. Ve kapatıyorum. Başını doladım. Şimdi buraya geçiyoruz. 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir aynı yeri tekrar dolduruyorum. Ve kapattım. Başını doladım. Şimdi buraya geçtim arkadaşlar. 3 1 2 3 4 zincir aynı yeri tekrar dolduruyorum. Ve kapatıyorum. 1 2 zincir ve şuradaki sık iğnemin tepesine bir tane trabzan yapıyorum. <clears throat> Örneğimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Bir oradan bir oradan bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrar arkaya dönüyorum. Bir sıra daha yapacağım. Bir zincir çektim ve döndüm. Bakın buradaki boşluğa 1 2 3 1 2 zincir ve 5 tane sık iğne. 5 1 2 zincir ve buraya geçiyorum. 4 5 2 zincir buraya geçiyorum. Tekrar 2 zincir buraya geçiyoruz. 2 zincir ve buraya dolduruyorum. 3 Şimdi arkadaşlar üstüne tekrar örnek gelecek. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Bakın şimdi zincir olan yerlerime örneklerimi dolduruyorum. Hepsini bir kapattım. Şimdi buraya geçiyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yeri tekrar dolduruyorum. Hepsini bir topladım. Başını doluyorum. Buraya geçiyorum. 2, 3, hepsini bir kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yeri tekrar dolduruyorum. Tekrar buraya geçtim. Kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere tekrar 1, 2, 3. Başını doladım. Bakın burada yarım olan var. Yarım yapacağım burada. 1, 2, bir yarım bir tam olacak örneklerimiz. Kapattık. Zincirimi çekiyorum ve buraya bir trabzan yapıyorum. Şu şekil örneğimiz devam edecek arkadaşlar. Bakın bir seferinde buraya geliyor, bir seferinde oraya geliyor. Örneğimiz bu şekilde takip ediyor. Burada da gösterdiğim gibi buradan bir seferinde böyle, bir seferinde böyle olarak devam edecek. Şu şekil örneğimizi tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.